Nemetrix, Omnitrix'in çok iyi bir kopyası olan tıpkı Omnitrix gibi kullanıcısını uzaylıya çevirmeye yarayan bir uzaylı teknolojisidir. Bu Nemetrix'in yapımı için herkes Malware'ın peşindedir. Çünkü Malware Omnitrix'e doğrudan temas edip onun kodlarını kopyalamış ve vücuduna hapsetmiştir. Evrendeki bütün kötüler Omnitrix'in peşinde olanlar önce Ben 10'in daha sonra ise Malware'ın peşine düşmüştür. Şansa bakın ki ikisi de uzaylı okulundadır. Bakalım uzaylı okulunda neler olacak? Videoya geçmeden önce daha fazla yeni bölümlerin gelmesi için yorumlara 2 yazmayı ve 1000 like barajını geçmeye çalışalım canlarım. İyi seyirler.
Hadi beni dönüştür. Malware'ın yerini buldum. Malware uzaylı okulunda. Kendime özel Omnitrix yaptırmak için onu kullanmalıyım. Saati güncelleyecek. Geliştirme gücü, güncelleme gücü onda. Diğer güncellemelerden çok daha farklı. Ve beden küçültücü ile birlikte uzaylı okuluna gidebileceğim. Hadi başla.
Hazırsanız başlatıyorum. Başla.
Bitti. İşe yaradı. Şimdi ise formalarımı değiştirmem yeterli olacak. <laughs> Bekle benim Malware. Ne Matrix'i yapmak için seni bulacağım. Evet çocuklar, bugün güçlerinizin sınırlarını öğreneceksiniz. Ve ben, senin uzaylın ise insana zor.
Aha işte bu be.
İnsanozor'un gücünün sınırlarını öğreneceksin ve öğrendikten sonra İnsanozor'un kaldıramayacağı güçlere karşı İnsanozor'u kullanmayacaksın. Şimdi dönüşün.
Oo, insana zor. Oh be, sonunda arkadaşlar, uzun süredir vallahi dönüşemiyorduk bir türlü. Şimdi gördüğünüz gibi İşte bu be. Sonunda öğretmenim ya. Hadi bakalım güç deneyleri başlasın.
Oğlum sen de dönüş bakalım.
Hemen dönüşüyorum.
Oha! Bu ne be? Kocaman arkadaşlar. Hadi bakalım.
Şimdi üstünüze gelen arabaları kaldırmaya çalışın.
Aha geliyor. Vallahi geliyor. Hadi. Dur bakalım. Şimdi alalım. Aha! Kaldırdım. İşte bu. İşte bu.
Helal olsun ben, helal olsun. Çok iyiydi.
Aferin, aferin. Çok iyiydi, çok iyi.
Ah, teşekkür ederim. Şimdi şunu şöyle bir koyalım. Ha tamamdır. Başka neyi kaldırmamı istersiniz?
Minibüs kaldırabilecek misin bakalım? Bunun ağırlığı 1 tona yakın.
Peki göndereyim bakalım.
Bıraktım.
Aa, bakın bu birazcık zorladı gibi. Aa, bakın gerçekten bunda birazcık zorlandığımı söyleyebilirim öğretmenim. Ama yine de uzun süre kaldırabilirim.
Peki o halde onu şimdi dışarıya çıkar ve yukarıya doğru fırlat.
Tamamdır. Hemen şuradan gidelim.
Güzel, iyi yukarı fırlattın. Gel bakalım.
Aa, geldim geldim. Nasıl ama insana zor performansım? Bence ben insana zor uzaylısını biliyorum.
Evet ama daha dersimiz bitmedi. Devam edeceğiz. <sighs> Uzaylı okulu. Şimdi girelim. Hop işte.
Vilgaxia'dan gelmiş yeni bir öğrenci.
Evet. Ben oyum. Artık burada öğrenim görmek istiyorum.
Kaydını yapıyorum çünkü çok yüksek bir yerden uzaylı mahkemesinden gelmiş çok üst yerlerde tanıdığın olmalı sanırım. Seni kaydediyorum. Yeni uzaylı okuluna hoş geldin.
Hoş bulduk müdürüm. Şimdi
Bahçede gezebilirsin. Dersini çalınca derse gidersin.
peki. Evet kızlar. Sizlerin içindeki potansiyel gücü çıkarmak için bu dersi işliyoruz. Hepinizde büyük güçler var ve bu güçlere odaklanarak ve zihninizi boşaltarak ulaşabilirsiniz. Şimdi dediklerimi tekrar edin. Zihnim boş ve gerçek potansiyel gücüm gel.
Zihnim boş ve gerçek potansiyel gücüm. Gel. Aa, ne oluyor?
Tebrikler Gwen. Tekte başardın, çok başarılı bir öğrencisin. Kuzeninin aksine.
Aa, işte bu. İşte öğretmenim bakın. Anodite formu.
Bununla çok daha güçlü hissediyorum. İnanılmazsın Güven. Gerçekten çok harika gözüküyorsun.
Tebrikler kızım, fakat eğer bu formda çok uzun süre kalırsan eski insan bedenini kaybedebilirsin ve sonsuza kadar bu formda kalırsın. Çok ama çok dikkatli olmalısın. Zihnin daima açık olmalı ve kontrol sende olmalı. Kontrolü sakın ama sakın Anodite formundayken kaybetme. Aşırı sinirlenme, yükselme.
Merak etmeyin öğretmenim. Ben kontrolündeyim.
Şimdi bir iki güç gösterisi yap bakalım.
Hemen yapayım. Aa, işte. Oluyor.
Kızım dikkat et, tamam, masaları yerine koy. Başımıza falan gelecek.
Çok güzel ama çok iyi gücüm. Süper. Durduramıyorum. Çok iyiler. <laughs>
Aman, aman dur, kafama gelecek, Allah, Allah.
Merak etmeyin. Onlar benim kontrolüm altındalar. <laughs>
Yeter!
Ne oldu? Ne oldu ki? Ne oldu?
Bundan bahsediyordum, kontrolünü kaybetmeye başlıyordun. Yarın yine antrenman yapacağız. Kontrolü iyice eline almalısın. Çok daha güçlü olmalısın.
Peki öğretmenim, kusura bakmayın kontrolü kaybettiğim için.
Kaybetmen çok normal çünkü o kadar güç insanı sarhoş edebiliyor ve senin insan tarafın sarhoş olduktan sonra güç aşığı oluyor. Bunu törpüleyeceğiz ve senin iradeni güçlendireceğiz kızım, merak etme. Şimdi diğer kızlar, hadi bakalım sizlerde sıra.
Dönüşüyorum öğretmenim. Tada! Bakın.
Çok iyi, çok güzel. Şimdi senin yeteneklerini geliştirelim.
Peki. Çok güzel gözüküyorsun Rose. İnanılmaz. Buna dönüşebildiğini bilmiyordum.
Aferin. Büyük bir okul otobüs. Hı? Ben? Tek elinle mi kaldırıyorsun?
Evet öğretmenim, tek elimle kaldırıyorum fakat hareket edemiyorum. Bacaklarım hareket etmeme izin vermiyor. Hatta titriyor bile.
Giderek daha iyi olacaksın. Sen de arkadaşın gibi iki kolunla kaldırsana. Bak, o çok rahat gibi.
Çok rahatım öğretmenim.
Bak.
Öğretmenim ama ben tek kolla kaldırabiliyorum. Bence farkımız var.
Tamam tamam. Neyse. Ha? O çocuk da... Oğlum, oğlum oradan izleme. Ne? Ben Tennis'in uzaylı okulunda mı?
Malware ararken ben Tennyson'ı buldum. Bir taşla iki kuş. İnanmıyorum. Malware neredesin? Hala seni arıyorum. Ama Ben Tennyson da burada. Ah, çok iyi planlar yapmalıyım. Önce gizlice gözlemlemeliyim. Ondan sonra planımı yapıp karşımdaki düşmanı yok etmeliyim. Oradaki kim? O da turuncu. Güven. Tennyson'ların hepsi burada mı? İnanılmaz, inanılmaz. Uzay gemisine, uzay gemime mesaj göndermeliyim. Buraya, buranın yakınlarına takviye kuvvet göndersinler. Herhangi bir sıkıntı olursa hemen bana destek çıkmaları gerekiyor. Burada beden küçültme işlemi yaptığım için gücüm tam anlamıyla yok. Neyse, şimdi ilk görevim Malware'ı bulmam gerekiyor. Neredesin, neredesin?
İşte Malware'ın tekrardan bedene kavuşması için gerekli taşı buldum. Çok uzaklardan getirdim. Şimdi onu parçalayacağım.
Hop hadi. İşte bu. İşte başardın köle. <laughs> Sonunda. <laughs> Dedektör. Dedektör çıldırıyor. Neredesin? Neredesin? Buldum. Burada. Şimdi onu ele geçirebilirim. Malware! Gel buraya bakalım. Sen nasıl?